Bu videoyu çekmemek için gerçekten çok direndim. Çünkü YouTube'da, Instagram'da, Twitter'da bu konuyla ilgili, Y K S ile ilgili şu son gündemdeki olaylardan dolayı o kadar çok bilgi kirliliği, o kadar çok sürekli paylaşılan şey var ki bir de ben ortalığı karıştırmayayım dedim ama gerçekten anlatacağım şeyin sizler için faydalı olacağını, size bir bakış açısı kazandıracağını düşündüğüm için yine de çekmeye karar verdim. Ben az sonra anlatacağım hikayedeki gibi düşündüğüm için şöyle durumlarda, bu tarz içinde bulunduğumuz durumlarda öyle düşündüğüm için şu an çok şükür üniversitedeyim. Öyle düşünemeyenler, e, tekrardan sınava hazırlandılar ve eğer yine bu hataya düşenler olursa bu içimizdeki süreçte, e, üzülerek söylüyorum iki bin yirmi birde muhtemelen yine Y K S'ye hazırlanıyor olacaklar. Diğerleri de üniversitede olacaklar. Hiç unutmuyorum, yıllardan iki bin on sekiz, tamı tamına iki sene önce. Tabi o zamanlar dünya daha yaşanılır bir yer. Böyle ortalıkta virüstür, felakettir vesaire yok. Biz de kendi halimizde bir öğrenciyiz. Y G S'ye hazırlanıyoruz. Neden? Çünkü o zamanlar Y G S var. Aylardan da Ocak bu arada. E, Mart'ta da Y G S var. İşte bir iki ay kalmış gireceğimiz sınava. Bir gün çıktılar, dediler ki Y G S'yi kaldırıyoruz. Allah Allah. E yerine ne geldi? E yok, açıklarız. Açıklayacağız bir ara. Siz takılın tarzı bir söylemle Y G S ortadan kalktı. Peki sonra ne oldu? Ne olacak? Aynı böyle bir durum oldu işte. Şimdiki durumdaki gibi. Var işte Y K S ertelenecek mi? Yok konular kaldırılacak mı? Şöyle böyle. O zaman da herkes böyle arka sıralarda meclisler kuruldu böyle sınıflarda. Yerine nasıl bir sistem gelecek? Ben olsaydım şunu getirdim. Ben olsaydım bunu götürürdüm. Sistem yıkıp sistem kuruyoruz yani kendi aramızda. Ben değil var arkadaşlar. Her neyse. Ben ne yapıyorum peki? Ben dedim ki aynen şöyle düşündüm. Ya kardeşim bu adamlar Y G S'yi kaldırıp yerine doçentlik sınavı mı getirecek? K P S S mi getirecek dedim. E yine belli dedim yani. Üniversite sınavı bunun adı dedim. Neden çıkacağı belli. Elimdeki kitaplardan dedim. Devam ettim çalışmaya. Aynen. Hatta biraz daha hızlandırdım. Çünkü ortalık tam hızlanma vaktiydi. Biraz böyle millet hani, e, kaçamak yapmaya başlar olmuştu. Önce bir de bu tarz durumlarda şunu söylemek istiyorum. Çalışmayan arkadaşlar, zaten çok iyi çalışmayan arkadaşlar artık bir kılıf, artık bir bahane bulmuştur. İşte ortalık karışık, sistem bozuldu, ortalık bir durulsun başlarım gibi çalışmamalarına bahane bul-, bulan arkadaşlar var. Lütfen çok dikkat edin. Kendiniz de eğer öyle bir düşünce içerisindeyseniz lütfen bundan sıyrılın. Peki ondan sonra ne oldu? Daha bitmedi. Ee, tamam biz böyle bir iki ay çalıştık. Ee, ne dediler? T Y T, A Y T, işte Y K S sistemi. Bunu getirdik. Tamam eyvallah. T Y T'de Türkçe mat soracağız dediler. kırk soru Türkçe, kırk soru matematik. Tamam, denemeler hemen ona göre ayarlandı falan. Yayın evleri vesaire. Biz de bu arada aa dedik sosyal fen yok mu? Tamam, ona göre çalışıyorum ben ama bakın. Bir resmi açıklama yapılıyor. İlla ki haberiniz oluyor. Yani Y K S öğrencisiniz. Sürekli Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da gezinmenize gerek yok böyle şeylerden haberinizin olması için. Her neyse tamam, Türkçe matematik çalışıyoruz T Y T'den.
Tamam, öyle denemelere girmeye başladık. Dediler ki, bu arada tarihçiler, coğrafyacılar her neyse böyle çıldırıyorlar. Diyorlar ki tarihini bilmeyen öğrenci mi olur, üniversite sınavında coğrafya sorulmaz mı, insan yaşadığı yeri bilmez mi gibi e, kıyametler kopuyor ama benim umurumda değil. Ben orada ders çalışıyorum, hala deneme çözüyorum. Onlar ne dediyse onlara çalışıyorum. Dediler ki tamam, tekrar getirdik sosyal ve fene, T Y T'ye. Tamam, bu sefer ona göre çalıştım. Bakın o kadar ayak uyduruyorum ki hiç sorgulamıyorum. Yani vay efendim nasıl böyle yaparsınız, nasıl şöyle yaparsınız. Ne derseniz o kardeşim, yani neyi değiştireceğim ki ben? Yani gerçekten böyle düşünmemiz lazım. Ben onlar ne diyorsa onu çalışıyorum. Her neyse geçtik. Ee, ne oldu? Bu sefer de şey dediler. yirmi soru kırk kırk kırktı ya. Tamam biz onu yirmişer yaptık. yirmiye çektik dediler falan. Ama sürekli bir şeyler değişiyor. Değişmeyen tek şey benim çalışmam. Ben hala orada kütüphanede, dershanede, arka sıralarda ders çalışıyorum. Ve sınav zamanı geldi çattı. Çok şükür güzel bir şey yaptım. Şu anda bildiğiniz üzere Cerrahpaşa Tıp'ta ikinci sınıf öğrencisiyim. Peki diğer arkadaşlarıma ne oldu? Sürekli böyle bahane uyduran, bu sistem değişikliklerinin yüzünden çalışamadığını düşünen arkadaşlar, onlar iki bin on dokuzda tekrar sınava hazırlandılar. Uzun lafın kısası. Arkadaşlar lütfen, evet zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Bakın sizi anlayabiliyorum. Yani integrali bitirenler var ama integralin çıkmama ihtimali var. Y K S ertelenir mi, ertelenmez mi? Ya tamam, sizi anlayabiliyorum. Ne deseniz haklısınız ama yani bununla ilgili yakınmanın, e, sosyal medyada gezinip durmanın, haber peşinde koşturmanın bir manası yok. Geçeceksiniz, aynı dersinize çalışmaya devam edeceksiniz. Ha, e, çıkması muhtemel, yani sorulmaması muhtemel konuları erteleyebilirsiniz. Yani bir integrali şu anlık mesela çalışmayabilirsiniz. Hemen kendinize güzel bir buna göre, şu anki vaziyete göre bir çalışma programınızı oluşturup lütfen çalışmaya başlayın. Benim iki bin on sekizde yaşadığım bu olaylardan da umarım ders çıkarırsınız. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.